Yani düşündüm de böyle, böyle kulübe var Bandırma'da. Bisiklet kullanmayı çok küçük yaştan beri arzuladığım şeydir. Emekli oldum. Ee, inşaat şirketinde çalışıyordum. Ekşioğlu İnşaat şirketinde çalışıyordum. E, işleri yeğenlere bıraktım. Ee, ben spor yapmaya devam ediyorum. Çeşitli e, kulüplere katıldım. İstanbul'dan e, çıktım. E, Gürcistan'a doğru gidiyorum. Asıl Rize'ye uğrayacağım. Gürcistan'a gidiyorum. Amacım e, farkındalık yaratmak. Yani bisiklet yolunun olmayışını yetkililere, devlet yetkililerine duyurmaya çalışıyorum. Şehirler arasında bisiklet yolu olursa bu kadar çok araba olmaz. Araba sayısı azalır. Bir arabada bir kişi, yani bir bisiklet yaya yolu yok yani. Yani arabada bisiklet yolu, e, yaya yolu olursa e, bu kadar çok araba sayısı olmaz. Küçük yaştan beri araba hiç sevmedim yani. Bisikleti yürümeyi çok seviyorum ama yol yok bana. Bana hayat hakkı yok. Yani yürüyemiyorum, yani yol yok. Yani bisiklet yolunu boş ver, yaya yolu yok. Yaya yürüyorum yani, bir yere gideceğim yol yok. Sıfır kamyonlarla e, kamyonlarla şeye gidiyorum yani yan yana, bazen sürtüyor bana, tehlikeli oluyor. Yani yetkililer duysun istiyorum. Yani bisikletle, bisiklet kullanmayı teşvik edelim yapmak maksadıyla. Güzel yani.